Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden on altı Haziran iki bin yirmi bir. Çanakkale'den bu videoyu çekiyoruz. Havamız görüldüğü gibi sağanak yağışlı bir hava. Kapalı ve şu an yağmur yağıyor. Bugünkü videomuzu kapalı ve yağışlı havalardaki iki kilowatt gücündeki monokristal panelin üretimi olarak çekmeyi planladım. İşte görüldüğü gibi bakın çatılar yaş. Şu an yağmur yağıyor. Şimdi aşağıya iniyorum ve inverterimizin üzerinde böyle bir havada ne kadar güç çekileceğini sizlerle birazdan paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu anda inverterimin yanına gelmiş bulunmaktayım. iki dakika kadar önce inverter şebekeden ayrılıp paneller üzerinden beslemeye geçti. Şu an görüyorsunuz böyle kapalı ve yağmurlu bir havada elli watt gibi bir değer üretebiliyor. Bu değerle ne yapabiliriz? Bu değerle sadece ee, kırk iki inç L E D T V'yi çalıştırabiliriz. Ya da e, buzdolabını çalıştırabiliriz arkadaşlar sadece. Bunun haricinde herhangi bir yük çalıştıramayız. Adı üzerinde zaten güneş enerji paneli. Yani iki kilowattlık bir panelden e, üretilen güç bu. Benim hesaplarıma göre yüzde üç yağışlı havalarda yüzde üç gibi, hatta yüzde iki üç arasında bakın değişiyor. Kapalı havalarda ise daha e, kapalı ve yüksek havalarda ise daha da fark edebiliyor bu değer. Odaklamakta sıkıntı yaşıyorum kamerayı. E, malum yani biz amatör olarak bu işleri yapıyoruz. Onun için oluşabilecek küçük hata ve kusurlardan dolayı özür diliyorum. Bu panellerin performansını karlı havalarda da denedim arkadaşlar. Yani işte açık ve yağmurlu havalarda yüzde iki üç arasında, kapalı havalarda yüzde yirmi bandında üç yüz elli dört yüz watt, üç yüz watt, dört yüz watt arası. Karlı havalarda da tahmin ediyorum Aklımda kaldığı kadarıyla yetmiş seksen watt bandında üretiyor arkadaşlar. Adı üzerinde dediğimiz gibi güneş enerji sistemi. Sıcağı ve ışığı kesinlikle istiyor. Onun haricinde e, her türlü hava koşullarında az da olsa üretime devam ediyor. Şimdilik şöyle bir bakalım. Akülerimiz, evet, şöyle yapalım. Akülerimiz yirmi üç buçuk volt arkadaşlar. yüzde dokuz büyük çekiliyor. Yani böyle yüzde on civarı olsa iki yüz watt, iki yüz yirmi watt civarı bir yük çekiliyor evimizin içerisinde. Akülerimiz birazdan bypass moduna geçecek arkadaşlar. Bakın şu an paneller üzerinden besleniyor. Neredeyse geçmesi lazım. Bugün ee, işte şebeke bağlantılı ve akülü bir sistem olmasının avantajı bu. Olduğu sürece, ürettiği sürece aküler üzerinden, üretmediği sürece şebeke üzerinden, ama e, hiçbir zaman gerekli akü gücü sağladığınız zaman enerjisiz kalmayabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.